Evet sevgili izleyenler, şu anda çok enteresan bir yerdeyiz. Henüz ben de görmedim. Biraz sonra sizi oraya götüreceğiz. Ama ismini ben söylemek istiyorum. Hemen elimde bir prospekti var. Bir oranınla ilgili kitabı var. Biz şu anda oraya gitmeye çalışıyoruz, gideceğiz. Erdmannshöhle in Hasel. Yani Hasel, Lörrach'a bağlı, ya Schopfheim'a bağlı küçük bir köy, dolayısıyla Lörrach'a bağlı. Biz sizleri çok enteresan olarak duyduğumuz bu mekana götürmek istiyoruz. Ben de henüz gitmedim, görmedim, ilk defa gidiyorum. Ama BW Haber olarak biz sizler için oraya gidip o görüntüleri en güzel şekilde sizlere aktarmaya çalışacağız. Tahmin ediyorum sizler de beğeneceksiniz. Zorlu bir çalışma olacak. Evet, buyurun şimdi o mağaraya, daha doğrusu burası bir mağara gibi ama çok enteresan bir yer olduğunu söylüyorlar. Hep beraber gidelim ve beraberce o güzel görüntüleri izleyelim.
Buz kitlesi, yani buz. Gördüğünüz gibi kaya parçası değil bunlar, kaya değil. Artık zamanla kayalaşmaya başlamış buzlar. Aşağıdan da şırıl şırıl su akıyor.
Evet sevgili izleyenler, biraz önce bahsetmiştim, mağaranın içerisindeyiz. Şu anda yerin 30 metre derinliğindeyiz.
Evet, şu anda görmüş olduğunuz şu kitle sevgili izleyenler bir buz.
Görüyorsunuz, çok enteresan bir yer. Şu anda aşağı doğru sarkan olan görüntüler taş falan değil, yani buzlaşmış taşlar artık.
Bu şekilde kalmış artık orada sanki taşlaşmış.
İçeride son derece rutubet var. Kış yaz buranın ısı derecesi 12 derece olduğunu ifade ediyorlar. Hiç değişmiyor bu 12 derece.
Burası bir mağara sevgili izleyenler. Yerin yaklaşık 30 metre derinliğinde bir mağara.
İç bölümünde bazı bölümlere insanlara rahat yürümesi için merdiven haline getirmişler.
Şöyle
Tabii daha sonra ve özellikle de ışıklandırmışlar, insanlar rahat içerisini görebilsin, gezebilsin diye.
ama yerden çok yukarıda. Evet, görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi her taraf tavandan aşağı doğru şıpır şıpır suların akması. Bunlar da rutubetten kaynaklanıyor. İçerideki aşırı derece rutubetten. Belki de görmüş olduğumuz taş sandığımız şeyler bir buz kitlesi. Öğrendiğimiz kadarıyla 2 milyon yılı aşkın bir hikayesi olduğunu söylüyorlar bu mağaranın. Belki de asırlar önce bir buzdağıydı burası.
Görüyorsunuz sevgili izleyenler, bazı bölümlerinde su kanalları var. Sular akıyor, nereye gittiği bilinmiyor. Ve diğer taraftan bu mağaranın 1,5 kilometre uzunlukta olduğu ifade ediliyor. Biz ancak 150 metre kadar gidebildik. Çünkü içerisi bir hayli soğuk, görüyorsunuz. Bir buz kitlesi gibi sanki. Gerçekten çok enteresan sevgili izleyenler. Gelip görmek, gezip görmek lazım. Sevgili izleyenler, bu görüntüleri sizlere çok zor şartlar altında gerçekleştirdik. İşte BW Haber'in ayrıcalığı burada. Kasım ayıyla Mayıs ayı arasında burası kapanıyor sevgili izleyenler. Çünkü nedeni yarasa kuşlarının buraya gelip kış uykusuna yattıkları ifade ediliyor. Bu zaman içerisinde giriş kesinlikle yasak ve yarasa kuşları bu kışı burada uykuyla geçiriyorlar ve buradan ayrıldıktan sonra görüşe açılıyor.
Aşağıya doğru.
Evet sevgili izleyenler, vatandaşlar da ziyaretteler şu anda. Biz şu anda 60 metre ilerledik. Şu an 60 metredeyiz tahmin ediyorum.
Evet, biz yolumuza devam ediyoruz sevgili izleyenler. Gerçekten çok enteresan yer sevgili izleyenler. Görüyorsunuz şu anda görüntülerde de. Sanki inşa edilmiş bir bina tavanı gibi görüyorsunuz. Ancak hiç de öyle değil. Bu tabii bir güzellik sevgili izleyenler. 2 milyon yıl geçmişi olduğunu ifade ediyorlar buranın.
2 milyon milyonlarca sene önce bir buz bağıydı burası. Evet.
Sevgili izleyenler, biz sizden ayrılmak zorundayız. Ancak 9,5 dakikaya sizler için sığdırabiliyoruz. Ancak bizim gezimiz burada devam edecek. Şu anda 75 metre, 80 metreye yaklaştık, geziyoruz ve biz devam edeceğiz. Ancak sizlerden ayrılmak zorundayız.
Şöyle ilerliyoruz. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Burası devam ediyor sevgili izleyenler. Bölüm bölüm. Yani.